Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Her şeyden evvel bizleri yoktan var eden, çeşitli nimetlerle besleyip ve donatan Yüce Rabbimize hamdü sena eder. Saniyen onun kulu ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e al ve ashabına salatü selam getirir. Siz ümmeti Muhammed'i selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü derim. Çok aziz ve muhterem Müslümanlar, günümüzün meselelerinden kısaca sizlere bahsedeceğim. Bu tarihi hiç unutmayın. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört yılının tarihini kafanıza iyice yerleştirin. Hiç unutmayın, hep aklınızda kalsın. Çok, çok mühim bir tarih. Çünkü bu dini mübin Ahmediye'nin temeline konulan doksan sekiz dinamitten birisidir ve birincisidir. Yani hilafetin lağvedilmesi. Kısa bir yazı yazdım. Ümmeti Muhammed'e önemli bir duyuru diye onu sizlerle paylaşacağım. Ümmet, Bismillah. Ümmeti Muhammed'e önemli bir duyuru. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde hilafetin kaldırılması ve Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun kabulü münasebetiyle MİNHAC-I NÜBÜVVET hadisi şerifinin tekrar gündeme getirilmesi. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyurmuştur: Dinimizin evveli nübüvvet ve rahmettir. Bu yüce Allah'ın dilediği zamana kadar devam ettikten sonra kalkacaktır. Daha sonra nübüvvet yolu üzere gidecek olan halifelik olacaktır. Bu da yüce Allah'ın dilediği zamana kadar devam edecek ve sonra kalkacaktır. Daha sonra geniş bir krallık olacaktır. Bu da yüce Allah'ın dilediği zamana kadar devam ettikten sonra kalkacaktır. Bundan sonra tekrar nübüvvet yolu üzere gidecek olan halifelik olacaktır. Peygamber Efendimizin sünneti üzerine kurulan bu halifelik yer ve gök halkına rahmet vesilesi olacaktır. Bu devrin yüzü suyu hürmetine gök yağmurunu, yeryüzü de bitki ve bereketini esirgemeyecektir. Her taraf bolluk ve bereket içinde kalacaktır. Said Havva'nın Cündullah adlı eserinden alınmıştır. Darimi, Tabarani ve İmam Ahmet Musa'nın Ebu Ubeyde'den rivayet ettikleri hadisi şerifin aslı Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inin, Müsned'inin dördüncü cildinin iki yüz yetmiş üçüncü sayfasında yer almaktadır. Oraya müracaat edilebilir. Evet, gördünüz. Bu dini mübini Ahmediye'nin temeline tam doksan sekiz dinamit konmuştur. Bir de ne yapıyorlar? Yüzüncü yılı kutluyorlar. Dini mübinin temeline doksan sekiz dinamit konduktan sonra güle oynaya, sevinerek, ümmeti Muhammed'le de alay ederek ne yapmış oluyorlar? Bu yapılan zulmü kutlamak istiyorlar, kutluyorlar ve adına da yüzüncü yıl diye böyle devamlı etrafa yayıp duruyorlar. Görmüştürsünüz muhakkak. O su şişeleri, plastik olan su şişelerinin üzerine bile o damgayı vuruyorlar.
İnşallahurrahman bir gün gelecek Rabbimizin inayet ve izniyle nasıl hilafetin ihyasının ilanını şu ümmeti Muhammed'e verdiyse rahmetli halifemizin önderliğinde ve liderliğinde, İnşallahurrahman an garip bir zamanda ne yapacak Rabbimiz? Şu ümmeti Muhammed'e tevhide evet, şirke hayır diyerek yola çıkan gerçek Müslümanlara, gerçek ümmeti Muhammed'e icraatını da gösterecektir. Buna inanıyoruz. Çünkü Peygamber hiçbir zaman yalan söylememiştir. Şimdi rahmetli halifemizin de kısa bir özetinden bahsedelim. Bu meseleyle ilgili vaat edilen hilafet devleti Kur'an ve sünnetin müteaddit ayet ve hadislerinde işaret buyurulduğu gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisinde de seraheten yer almaktadır. İnşallah sesimiz geliyordur. Biraz daha yüksek sesle konuşayım. İçinizde peygamberlik Allah'ın dilediği zamana kadar devam edecektir. Sonra Allah onu kaldıracak. Daha sonra nübüvvet yolu üzerine gidecek olan halifelik olacaktır. Bu da Allah'ın dilediği zamana kadar devam ettikten sonra kalkacaktır. Sonra ısırıcı hükümdarlık onun yerini alacak, sonra onu kaldırmayı murat ettiği zamana kadar devam edecek. Sonra onun yerine cebri yani zorba bir hükümdarlık olacak ve o da Allah'ın dilediği zamana kadar devam edecek ve bu da kaldırıldıktan sonra yerine peygamberlik yolu üzerine hilafet idaresi kurulacaktır. Bu sıralamayı yapan Allah Resulü sonra sükût etti. Ahmet bin Hanbel sahih senetle dördüncü cilt iki yüz yetmiş üç, ayrıyeten Cündullah Said Havva sayfa dört yüz yediye bakıla. Beş devir diyor rahmetli halifemiz. O beş devri şöyle bir sıralayalım. Beraberce bir gözden geçirelim. Beş devir. Hadisi tahlil edersek karşımıza beş dönemli bir tablo çıkacaktır. Bir, peygamber devri. İki, halifeler devri. Üç, ısırıcı hükümdarlık devri. Emeviler, Abbasiler, Selçuklular ve Osmanlılar.
Dört. Zorba devri, yani Cumhuriyet ve Mim Kemal devri. İşte şu anda ümmeti Muhammed ve bütün dünya insanlığı bu zorba devrini yaşamaktayız. İnşallah bu da son bulacak. Son devrini, son demini yaşıyor. Allah alem bi muradihi. Beş, başa dönen ve peygamberlik devrini esas alan hilafet devri. Elhamdülillah. Biz hilafetçiyiz. Halifeye de bağlıyız, hilafete de sahibiz elhamdülillah. Kanunumuz şeriat, anayasamız Kur'an-ı Kerim, dinimiz İslam, devletimiz de hilafet devleti, İslam devleti, peygamber devleti, say da say. Rahmetli halifemiz şöyle bitiriyor. Hilafet devletini ihya ve ilan eden bizler, işte bu beşinci dönemin başlangıcında bulunmaktayız. Bu hususta isabet etmişsek, Rabbimizin lütfudur, fazlıdır, nimetidir. Şayet hata etmişsek, hata bize aittir. Ve böylece Allah'ı, Allah, Rabbimizin inayet ve izniyle Ramazan-ı Şerif'te yaklaşıyor. Sevineceğiz. Ramazan-ı Şerif yüklerle geliyor. Dolu dolu geliyor. Bereketli, feyzi bol olan bir yükle geliyor. Develerle, trenlerle, uçaklarla, yer ve gökyüzü dolu olarak geliyor. Onun için sevineceğiz. Bir hadis-i şerifte ne buyuruyor Peygamberimiz? Bir insan, bir Müslüman Ramazan'ın gelişinden dolayı sevinirse cehennem ateşi onun bedenini yakmayacaktır. Onun için arefesindeyiz. Ramazan-ı Şerif'in arefesindeyiz. Ne yapacağız? Hep beraber onu bekleyeceğiz. Güler yüzle, çoluğumuzla, çocuğumuzla, eşimizle, dostumuzla güzelce böyle sevinerek, Ya Rabbi elhamdülillah diyerek bu mübarek Ramazan'a da bizi kavuşturduğundan dolayı sana ne kadar şükret, şükretsek azdır diyerek sevincimizi beraberce paylaşacağız. Ümmeti Muhammed birbiriyle paylaşacak. Evet, bir yönden buruk Ramazan'ı geçireceğiz. Malumunuz Gazze'de bir savaş var. Bırakın savaşı, savaş değil, o soykırımı, katliam var. Yahudi, o Siyonist İsrail Yiğit mücahitlerin karşısına çıkamıyor. Zaten yedi Ekim'den sonra beyninden vurulmuş bir canavara döndü. Etrafa saldırıyor. Çoluk çocuk demeden, kadın hasta, yaşlı demeden, mabetler, camiler, kiliseler demeden mütemadiyen bombaları gökten aşağı yağdırıyor. Onun için ümmeti Muhammed'e de sesleneceğiz. İnşallahurrahman Kadir Gecesi'nde bütün İslam alemine, bütün dünya insanlığına tekrar sesleneceğiz. Aklınızı başınıza alın da bir araya gelelim, bir araya. Kelime-i tevhidin sancağının altında toplanalım da haddine mi İsrail, haddine mi Amerika, büyük şeytan olan Amerika, haddine mi küçük şeytan olan İsrail, Siyonist ve Batılılar Müslümanlara saldırabilsin? Utanmadan Ramazan'ı bekliyorlar, Ramazan'ı. Utanmadan o büyük şeytan Amerika ne yapıyor? Bir taraftan İsrail'e silah sevk ediyor, bir taraftan da Gazze'ye yiyecek aktarıyor utanmadan ya. Yani ac ölmesinler, tok ölsünler diye utanmadan rezil rüsvay oldu zaten bütün dünyaya karşı. Amerika'sı, Batı'sı, Avrupa'sı, İsrail yerin dibine girdi zaten. Zaten yıkılışının başlangıcıdır. Onu da not edin kafanıza. yedi Ekim iki bin yirmi üç İsrail'in yıkılışının başlangıcıdır. Lillahil Fatiha. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah razı olsun. Evet. Düğmeye bas. Bas. Bitişe bas.